Sedef'ten haber var mı?
Var var. Rahat gitmiş. Yerini yurdunu da bulmuş, yerleşiyormuş.
Hadi bakalım hayırlı olsun.
Kahveler hazır.
Ne zormuş kardeşim.
Anneciğim.
Şimdiden hasreti çöktü içime.
Çık Ulvi.
Saat başı konuşuyoruz. Bu gidişle telefon parasından batacağız.
Ulvi alsana şunu.
Koy şöyle.
Ulvi alsana şu kahveyi. İndireceğim tepsiyi kafana. Tepsiyi değil. Tepsiyi değil. Kahveyi al Ulvi.
Ha.
Afiyet olsun. Pardon anneciğim.
Nevriye Hanım teyze, beni zaten mahalleden tanıyorsunuz. Ne diyeyim? <laughs> Çok yetenekliyim. Misal böyle hareketler var. Sonra bu var. <clears throat> Bunu biraz daha geliştireceğim. Daha yeni. Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızınız Sevim'i kendime istiyorum. Oh.
Kimin kimsen yok mu oğlum senin? Böyle dünür sözcüm filan. Toz şeker ister gibi kız istemeye gelmişsin. Tövbe tövbe. Bu mübarek günde.
Anneciğim, biraz daha yapıcı olmaya çalışsak hani en azından konsept olarak.
Nerelisin sen?
İnce suluyum, olmaz olayım. <laughs> Bizim oraların şakası bu.
Ne iş yapıyorsun?
Vallahi her türlü işi yaparım. Elimden her iş gelir. Kurban bile kesiyorum.
Kasap mısın sen? Nasıl para kazanıyorsun?
Vallahi bana ailem her ay 500 lira yolluyor. Keş yani. <laughs> Yani iş bulana kadar tabii ki. Yani bana para göndermeyi bıraksalar ben de iş bulacağım. Ama yolluyorlar işte bana para.
Sana kızmız yok.
Anlamadım. Nasıl kız yok? Sevim mi yok? Sevim'in haricinde de başka kız istemeye şansım yok mu?
Aa, ayol bu sapkın.
Ulvi, sen ne diyorsun ya? Bir de annemin yanında beni rencide mi ediyorsun ya? Ha? Sen babamın 40 yıllık copunu çıkar diyorsun bana. Annemin yanında üşenme beni can diyorsun Ulvi. Ha?
Kız! Sen de var ya gel beni iste diyorsun. Ondan sonra da olay çıkartıyorsun.
Nasıl çıkartmayayım? Başka kız diyorsun. Gerizekalı! Gel otur. Ay, anne, annem ne oynuyor bu gerizekalı ya?
Geç. Geçti kızım, geçti.